Selamünaleyküm değerli takipçilerimiz. Kanalımıza, mutfağımıza, evimize hoş geldiniz. Sefalar buyurdunuz dostlarım. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım iyilik, sağlık, sıhhat versin sizlere. Değerli izleyicilerim, dertler verip dermanlar aratmasın. Kıymetli arkadaşlarım, değerli seyircilerim, ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım inşallah iyisinizdir. Allah'ım hepinize sağlık, sıhhat versin. Arkadaşlar, şuradan pakırımı, tavamı bir çıkarayım. Şunların içine bu kuplarını bir takayım arkadaşlar. Bugün diyalize gittik değerli seyircilerim, arkadaşlarım. Ondan sonra diyalize gittik bugün. Değerli izleyicilerim, akşamdan küçük şöyle poşetinde et vardı, çıkardım. 3-4 de kemik vardı. Kemiği akşama sobaya koyayım. Melemen yapayım. Ama kemiği akşama koyayım, sobaya tirit yaparım. İnçikide doğradığım melemen etine şöyle domates, biber gibi öldüreyim arkadaşlar. Yiyelim. Bu hastanede giderken arkadaşlar, Sayın Aksaray Belediye Başkanımız Evren Dinçer Başkanımıza buradan teşekkür şükranlarımı sunuyorum. Oradan gezerken, yani gezerken dediğim eczaneye giderken, orada eczaneye annemin mide koruyucunu almaya gidiyordum arkadaşlar. Ondan sonra bir çanta verdi bana başkanın yanındakiler. Bu ne abi dedim. Ne olsun dedi, bu hastalarımıza dedi şey dedi, hediye dedi. Arkadaşlar hediye verdiler. Eti doğrayayım. Ondan sonra arkadaşlar hediyemi de göstereceğim sizlere. Sizler ne ordunuz, ne yaptınız? İnşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Değerli seyirci dostlarım, kıymetli bacılarım, kardeşlerim. Vallahi ben de böyle işte, ne yapalım? Yine mutfaklarda buradan Eskişehir'deki takipçilerime sevgilerimi, selamlar iletiyorum. Ondan sonra yakayım şöyle tüpümü arkadaşlar. Tavam üstüne koydum. Ha, tamam. Ağzında diye örtüyüm. Şuradan da tabak alayım sevgili dostlarım. Tabağımın içine biberlerimi de doğrayayım şunun içine diye. Arkadaşlar, Rafet kardeşiniz yine iş başında.
Sizler neler pişirdiniz de ne işler görüyorsunuz? Sevgili kıymetli dostlarım. Misafirliğinize ne yaptınız, gittiniz mi? Vallahi bizler de şu sıra misafirliğimize neye gidemiyor arkadaşlar. Annem ıcık kifsizdi, hastaydı. Bacılarım öylelikçe diyalizden geldik. Şunları da doğrayıvereyim. Bir de çay demleyeyim arkadaşlar. Yalan yanlış yiyelim bu önde. Mevlütcan okulda. O sabahla günde giderken 50 lira götürür. Orada tost yiyor, hamburger yiyor. Sağ olsun bizim baba da seçim odalarından iş gelmiyor eve. Yağsıyla yanarık, buzuyla da donarık, anamla biz varık. Kıymetli takipçilerim. Anne, çıkardın mı sargını?
Yok.
Yatıyor mu?
Oturuyorum.
Hı.
Geleyim mi?
Hey!
Geleyim mi?
Gel konuş. Dünyada öyle soruyorlardı. Kumları sürttüm attım ha dün. Daimi teyzemiz nerede diyeyim. Şöyle yağ iyi bir kavrulsun yağlıca. Teflon tavada. Heh. Biberimin eticik kavrulsun. Ondan sonra da biber atayım. Şöyle.
Abo.
Ne oluyor?
Ayağım şuramda bir şey var.
Kolun yine mi kanamış?
Kanlı.
Yemeni örtündün mü?
Selam ama nasıl olmuş lan?
İyi. <laughs> Nasıl olmuş? Selam mı veriyordun tam?
He.
Kız gel kız aklına oluyor kız.
Yo yemeğe bakıyorum.
Bu Allah ne oluyor ana gel buraya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Rafet bana kalmış da. Ona bakıyordum iyi olmuş mu diye.
Ah değil yemeğini yazma.
Gülbent. Gülbent. Ondan sonra arkadaşlar hoş geldiniz, sefa geldiniz evimize, barkımıza, kanalımıza. Hoş geldiniz Rafet'imin kanalına, hoş geldiniz değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, değerli abilerim, değerli ablalarım.
Değerli kardeşlerim. Daha nasılsınız?
Dünya soruyordunuz, sen ördekleri suya götürdün mü?
Ee, daha nasılsınız arkadaşlar?
Ondan sonra bu çarşamba diyalizdeydik. Dünya sen suya götürdün ördekleri.
He, dün ördekleri aldım gittim.
Ondan sonra Rahime teyzeyi göremiyor, nerede diyorlar.
Yıkadım dün ördekleri götürdüm oraya koydum. Bir yıkanıyorlar. Ördekleri dün suya götürdüm. Hani 5-6 ördeğimiz var arkadaşlar. Ondan sonra aman biçimiyorlar, biçimiyorlar. 6 aydır evde kapalıydı yazdı. Hiç gitmezden tavuk gibi evde duruyorlar arkadaşlar.
Topçunun açanın selamı var sana, çok çok bakıyorlarmış.
Bana da Hatice bacıma buradan selamlar olsun. Ben de onu severim, sayarım, öperim.
Yazın var ha.
Gelsin de varacağım ben.
Günlüğe gittiydik ha anne. Duvarında 3 tane balkabağı takılıydı.
Dedi bana.
Şakayla dedim ki Hacı Fadime kızına, Fadime yenge dedim, ey dedi. Anam dedim duvarında balkabağı takılı dedim. Onu çalacağım dedim mahsus. Aman onu Hatice niye demiş Mustafa dayım da ille çocuğa kapağı ver.
Aman.
Eve gelsin de kapak getirmeye gideceğim Hatice'ye yatıyorlar.
Duyuyor muyum? Ama daha kenarda var bir tane su yaptım onu da attım.
O değil, Hatice'ninki iyi. O çürük. Çürümüş bizimki.
Yok. Attım bir yağ var ha.
Çürümüş, hep çürümüş, tepeler delinmiş diye.
Öyle mi?
Hatice'nem eve koydum diyor. Böyle şey.
Neyse arkadaşlar, daha nasıl oralarda işleriniz, güçleriniz yolunda mı, yöndeminde mi kardeşlerim, ablalarım, bacılarım? Buralar böyle daha işlerde yeni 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 işte tarlalar yavaş yavaş sürülüyor. Yağmur yok, yaş yok neyse.
Sürüldü tarlalar.
İşte sürülüyor. Tohum ekmek de zamanın kenarına bakmış, doldurmuş motora. Roma buğdayla şeyi koymuş gübreyi ben gördüm. Ondan sonra kumluktaydı, gördün adamı sürüp gidiyordu.
Biz diyalize giderken gördüm.
Neyse arkadaşlar daha işte yeni yeni tarlalar işte billiyorlar, dırmıklıyorlar yüzünün otunu, çöpünü. Ona bahçeleri dırmık sürüyorlar. Ellerinden billiyorlar dar yerleri. Büyük yerlerde dime sahip atla, çiftine sürerler arkadaşlar. Bundan sonra işte lisan gelirse bağların gözü açılır. Ondan sonra bağlar budanır arkadaşlar lisanda.
İşler çıkardı.
Konler gider he.
Konular gidiyor zaten.
Konler gider. İnce bu ayda işte biber ekiliyor. Dün halaş biber ekti.
Fatime yenge.
He bu hayadan. Süsü ve şey şunlardan. Tenekelere dikeceğim ya şu komşum ekti adı halaş direkt. Hadi.
Fatime yenge.
He Fadime.
Dün kum sürterken çağırıyordu. 10 tane geline idame komşum seni değişmez diye.
Ona halaş direkt biz adı Fadime de.
Öyle diyor anne.
He.
Sen diyor 10 tane geline değişmez diyor.
Diyor ne ektin halaştı dedim. O da dedi ki komşum iyice biberle de tere marul ektim. Yarına Gülay bacım gelirse de o da yer dedi, biz de yerik dedi. İyi ektin sen dedim.
Doğruş geliyor ya.
Ondan sonra kim domates ektim dedi, marul ektim dedi. Ondan sonra dedi biber tohum ektim. Yarın bana da bir komşum olsun sana da verim, niye vermeyeyim dedi. Ekti. Onda var dedim dişi sızılıyormuş, yatmış uzun kuyulu. Kız diyor ya dişim ağrıyor komşum dedi. Daha işte çay demlemiş. İçmem vallahi attım, hala açtım dedi. Esra da yazık kıymalı getirmiş. Ben de Esra'nı getirip bilmiyorum baban dedi gayrı. Tabağa doldurmuş gelmiş Esra İlham yengem hasta yesin diye.
O da koymuş, hayata gitti gayrı.
Kemik çıkardım, düdüklüye koyacağım.
He onu da yiyeceğiniz, haşla da yiyeceğiniz bir etkinlik yap akşamın düdüklüye.
Sobaya korumak
Suyuna çorba ne yapan şunu al. Şunu. Ha.
bir şey yok kız.
Olsun kan. İşte arkadaşlar da diyalizden geldim de kılığım yok, konuşsam da navrağım yok. Tansiyonum 7'ye düşmüş, alma tekim kendime gelemedim. Ayağıma kramp girdi, topuğuma kramp girdi, adım atamadım. Şu orada bana şaka yaptı. Bacım bir dolanayım geleyim dedi.
Ne yapsan onların şakalarını ne ya.
Şaka yaptı, gelip dolanıyor.
Dur şunu şuraya koyayım kaç.
Beni geri geldi bindirdi gayrı.
Şuraya koyma, dolaba koy.
Takılıyor bize şiver takılıyor ya, şaka yapıyor.
Düdüklüye koyayım. Şaka yapıyor, espri yapıyor da.
Şaka yapıyor, espri yapıyor Hakan. Ondan sonra böylelikle arkadaşlar da Serkan. Da öyle ne bileyim arkadaşlar, işin dostuna yattık, yattık, azıcık bitsin. Tamam.
Bir biberiyle kavrulsun.
Yattık, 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 kalktık yavaş yavaş ilaçlarımızı verdiler, ayıktırdılar. Evimize geldik arkadaşlar. Buyurun gelin arkadaşlar, melemen yapıyor, yiyelim. Bizim adam bu an hastalamış, karnım ağrıyor diye yatıyor, kipsiz herhalde, nevra yok. Her gün yatmaz ola. Herhal navra yok bu an. Dün de diyordu karnım ağrıyor diye.
Çaydanlığı da getireyim, çay da koyayım.
On sürdükçe karnım ağrıyor diyor. Üşüttü mü ne oldu?
Sevgili takipçilerim.
Arkadaşlar da. Öylelikle yapayım arkadaşlar. Ağzına kapat yumuşacık pişsin.
Kapatacağım Turan'a. Açık duracak diyen ya.
He. İyice bir ölsün. Ara diliyle koyma. Güzelce pişsin de iyi. Sen de benden gidiyorsun, pişiren yok, kurtaran yok. Ne olacaksın yavrum?
Evde olsam sana bir gelin hadi pişiririm işte.
He. Ondan sonra da öyle arkadaşlarım da. Değerli dostlarım. Rafet'in kanalında kalın. Rafet'i unutmam. Rafet sizi unutmaz. Sizin için yandı tuttu, YouTube'u çöktü, yeniden YouTube açtı. Neler geldi başına? Telefonu bozuldu. Deli olacaktı. Bir hafta 10 gün kendine gelemedi. Ekmek yemedi, su içmedi, kafayı bozacaktı. Yeniden geri ayağa kaldırdı. 2 milyar, 3 milyara yaptırdı da telefonu geri aldı. Oradan bir telefon gitti, ondan 2-3 gün çekti. Yapınca gayrı. Allah razı olsun işin dostumdan. Bir yardım etti de 2 milyar neydi? Arkadaşım biri de ondan telefonu kurtardı. Kayıncı ayağa kaldırdı. Değerli dostlarım, hepinize ayrı ayrı selamlarımı sunarım. Yollarım, uçaklar dolusu, vapurlar dolusu.
Şu da başkanım göndermiş. Şurayı da kurulayım şöyle bir mutfak beziyle.
Selamlarımı size salarım arkadaşlarım. Hepinize ayrı ayrı selamlarımı yollarım. Değerli dostlarım.
Dur bakalım bize o melemen bir şey nedir?
Ne getirmişler?
Belediye başkanımız Aksaraylı Evren Dinçer başkanımıza sevgilerimi selamlarımı diyorum.
Ha. Bana mı vermişler?
Hey hastaneden.
Ha. Annem hasta derhal.
Ha, şu kolumun bezi hemşire bir kanal diye.
Bak derhal. Ha.
Şöyle bir peçete koymuş arkadaşlar.
Anam Mevlütcan ölüyor onun için elini ayağını sürüyor.
Şöyle bir kahve.
Ha, iyi maşallah göstermeyeydin. Burada göstermeyeydin.
Gösteriyorum canım, oradan ne göstereyim.
Ha.
Şu şöyle şekeri, şu şöyle çayı.
Şey çayı şu.
He, sallama çay.
He, ondan.
Şu şöyle terlik.
Ha, onu burada giy işte. Mevlütcan'a olur mu giysin?
Küçük kız.
Bana olur herhalde o.
Ondan sonra şöyle bir küçük kolonya. Bir ıslak mendil.
Şurada giy. Ha, iyi maşallah.
Şu da senin suyun, al suyunu. İçine koyduydum diye
Kolonyayı da şöyle koy da gelene gidene yok.
He, şunları da şuraya koyalım.
He, onlar da dolabın üstüne mi koy, içine koy.
Şimdi şuraya koyarım ben.
Ha, oradan çay, sallama çayını içeriden alırız.
Burada durur şu. Hı.
Geçen bir kaşık karbonat aldım da oradan içtim.
Onlar dursun. Tamam.
Kızma.
İç canım.
Bir
Bunları göndermiş Sayın Evren Dinçer Başkanım arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Şuraya koyayım. Silip
Başkanlarımıza Allah razı olsun. Hepsinden memnunuz. Hepsinden iyiyiz. Hepsine saygımız, sevgimiz, değerimiz var. Bizim onlara var, onların da bize var arkadaşlar. <clears throat> Koca başkanlarımızın hepsine ayrı ayrı selamlarımı sunarım. Ayrı ayrı değerli dostlarıma selamlarımı sunarım. Hep başkanlarımın hepsine selam ederim.
Şu düdüklüyü alamadım, alacaktım ha, kaç.
Onlar benden küçük. Ellerinden sıkarım onların, başkanlarımın. Allah'ım zarar ziyan vermesin.
Çaydan da getireyim de yorulduysan otur gayrı haydi.
Biri yeğenim olur, ikisi de koyumuzun akrabaları. Haydi arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hepinize selamlarımı sunuyorum.
Böyle ölsün çaydan koyayım arkadaşlar. Bu onda kahvaltı türü gibi hazırlayayım. Çay da getireyim arkadaşlar.
Ne öyle, ben yemek yenmiyor yavrum. Günde yemek yenmiyor oraya. Soba yakacak mısın?
Sevgili dostlarım, şu çaydanlıktan çay içmez mi arkadaşlar?
Baba.
Bana bir parıl parıl yanıyor. Nasıl da sürttüm. Buyurun gelin, cam gibi ışılıyor vallahi.
Cam gibi
Şurada çaydım da kaynasın.
Vallahi.
Ondan sonra arkadaşlar, sevgili takipçilerim, bu çayımı demlerim, melemenimi de şey derim dostlarım.
Tavukları yemledin mi?
Tavuklarımı da imledim, odun kırmaya gideceğim arkadaşlar.
Suyunu da koy.
Odun kırarken görüşelim dostlarım.
Hey, hayatta konuşuyorum gel.
Sevgili dostlarım, soba kovamı doldurdum. Aşağı indim, odun kırdım geldim arkadaşlar.
Hayır.
Daha kırılacak da var. Kovamı doldurdum, ondan sonra soluk soluğa kaldım işçiklerden. Ondan sonra düdüklüme de şu kemikleri koyun. Sıcak suyla. Zobanın üstünde pişsin. Çayım kaynasın. Melemenim de pişsin. Çayla kahvaltı türü hazırlayayım. Bu yemek pişirmedim. Akşama da onu bir tritne yaparız. Bir bakalım. Bir şeyler yaparız arkadaşlar. Öylece yirik içerik otururuk. Ne olacak? Değerli takipçilerim.
Ne ya?
Ondan sonra görüşürük arkadaşlar.
Suyuyla pirinç pilavı yapar.
Evet dostlarım, şöyle kemiğimi de sıcak suyumla koyayım, enerjiden doldurdum arkadaşlar.
Gelin gelin.
Hı. Doldurayım şöyle.
İnşallah yine keserim kurban. Kurban olduğum Allah. Çalsın.
Arkadaşlar şöyle doldurdum kemiğimi de. Sıcak suyumu da dökeyim. Tuzumu da atayım. Sobamın üstünde fıkır fıkır pişsin. Enerjiden doldurdum ha. Nasıl sıcak akmış. Tuzunu da atayım arkadaşlar şöyle. Sas olmasın.
Tuzsuz değil mi hatta olmadığı için. Sobanı yaktın mı?
Sobayı yaktım ya.
Ha, yanıyor.
Aşağıdan gittim odunu kırdım geldim hemen.
Yanıyor ya.
He, yaktım yaktım.
Gıcığına sonra ver.
Kapatayım düdüklümü de.
Gıcığına sonra ver. Acelesi yok. İlaç dökeydin, ilaç var.
Döktüm döktüm, ilacı neyi var?
Yok.
Çam var ya. Arkadaşlar şöyle düdüklümü de sobamın üstüne koyacağım. Sevgili takipçi dostlarım. Melemenim de pişiyor, çayım da kaynıyor. Şimdi onları da demlerim. Buyurun gelin hep beraber yiyelim içelim arkadaşlar. Ondan sonra odun kıracağım. Azıcık daha odun var. Odunu da sizlerle kırarken görüşürük. Hayatımı havlumu şöyle toparlarım. Sizlerle görüşürüm arkadaşlarım. Sevgili takipçilerim, biz karnımızı doyuralım.
O zaman hemen.
Türk'ün karnı doydu mu gözleri yollarda olurmuş. Karnımız doysun arkadaşlar. Sobamın üstüne de koyayım. Pişer. Görüşürük odun kırarken. Evet arkadaşlarım, takipçiler arkadaşlarım. Akkız'ın gene Fadimana yenge, Fatih abim ile başsağlığına gelmişler. Ben de odun kıracaktım.
He.
Akkız'ın yenge görünce dedim gel 2 dakika bir çekinelim dedim. Çekerse dedim, neyse dedi, çekti de Akkız yengem de arkadaşlar.
Öyle.
Bir çekinelim bakalım Akkız yengemle.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Evimize, kanalımıza hoş geldiniz. Ne yaptınız, nasılsınız, iyi misiniz?
Anlatayım.
Valla biz de biraz sağlığına geldik arkadaşlar da. Oturuyor Fadimana yengenim var.
Başka misafirler de var.
He, onlar çekinmiyor canım. Adamlara da şey göreceğim. Hoş göreceğim tabii canım.
Hoş hoş, hoş mu karşılayacaksın?
Tabii canım.
İyi. Evvel gün kaynın arattıydım.
He, annem gildeydi.
Esas.
Vallahi bu annem gildeydi.
Ne ordun annen gilde?
Ya,
Ya nasıl da anan gidiyorsun, şanslı motor vardı hiç durmadan.
ya ne öğreneceğim? Bazen de gideceğim.
Askeri konuya varacak.
Oradaydık.
Sana da Elif ablanın selamı var. Bugün diyalizde gördüm.
Aleyküm.
Sana geleceğimiş herhalde.
Aleyküm.
Uğrayacağımış bir uğrayacağım. Rafet geleyim de gidelim dedi.
Buyursunlar, gelsinler.
Elif abla kim? Buralı mı?
Yok.
Ha.
Gelenlere kapımız açık, gelsinler, buyursunlar, herkes gelsin yavrum.
Ha. Ben de buralı mı diyeyim nasıl?
Yok lan ne buralısı?
Ah, Aksaraylı, Aksaraylı
Aksaray'ımız bahçesini temizlemeye gidiyor ha.
Ha ha.
Aksaraylı bir şey kadın, bayağı bizlerden büyük, yaşlı.
Ha.
Annemle diyalize gidiyordu ya.
He.
Onlar da bağlarını budamaya, asmalarını budamaya gitti.
Orada tanıştık.
İyi olur.
Annem deyip duruyor, kızın askerine, aşağına askerine gideceğim. Maaş aldım para götüreyim de ıcık birinde oturayım, ıcık birinde motorla götürüp koy dedi de.
He.
Günler uzun öyle olur, iyi oluyor ya.
Ondan sonra dedi, ıcık aşırıda oturayım, ıcık da dedi, kızda oturayım dedi.
Birinde bir çay içer, birinde bir kahve içer. Diyorum birinde çay içer, birinde kahve içer.
Maaş aldım dedi, parayı götüreyim dedi, para vereyim dedi.
He canım. Gelin değil mi? O gün açmışsın da vallahi şey dedim.
Ne oldu kağıdın alıyordu mu?
Buyurun gelin.
Kağıdın mı? He.
İyi, gözün aydın.
Hallettik canım kağıdımızı nem hallettik.
İyi.
Ben de hallettim. Geri açtık ne öğrenelim.
Ne öğreneceksin? Çek çek at ne öğreneceksin? Ha bu eline mutfak masrafı bari gidiyor.
Aynen.
Çok alamazsak da yeter, azımız yeter.
Aman 5 kilo portakal elma alalım yeter, o da Mevlütcan yer.
Ağzınız Allah ağzına Allah He.
Yeter yeter aman. Ne alırsa alsın bizim ağzımız bize yeter.
Deli misin?
Aynen öyle ama yeter.
Aza
Çok alınca aza ne bileyim ne diye ben diyemedim desin.
Aza kanaat ne çoğu bulamaz. Aza kanaat edeceksin.
He. Vallahi. Yanıyor mu karabiber?
He.
Bir ben tutayım kızın konuşsun sen tüpüne bakıyorum. Bir. Ha. İyi bağlama kızın anlat bakalım başka ne ordun ne yaptın?
Vallahi ne
Serhat'ı saldın askere.
Sandık mecbur gidecek.
Fadime yenge sen ne ordun ne yaptın ya? İşlere gitme onu.
Vallahi işe gitmiyorum oğlum. Ben hastayım yavrum. Her seneki gibi iş düzenim yok vallahi.
Niye?
Vallahi iş düzenim yok. Buğra'ya
Geçen aynı yengenin oraya gittik de Halim abla oraya geldi. Oturuyorduk dedi bu sene hasta dedi işe gidemiyor dedi.
Ben 2 senedir gitmiyorum.
2 senedir gitmiyorsun he diyordu.
2 senedir gitmiyorum. Hiç
Nasıl ağlıyordun kız Serhat'ı kucağına zor mu öyle askere salması?
Tabii illa ki zor.
Biz ne olacak yarın?
Yarın sen ölür mü ölüp canım?
Abo.
Allah
Bir sakinleştirici hap yutarız o zaman canım.
Allah ağlatmak nasıl
He he. Ya illa ki çok zor oluyor.
Zor oluyor mu?
He, çalışmaya gitmeyle oraya gitmeyle.
Aşırenge zor oluyor mu kız? Esas mı?
Da bayıldı da ayıktırdık.
Ya.
Vallahi şey.
Aşırenge zor oldu mu?
Bayanmadı. Bayanmadı da iyi.
Fadime yengemin bu işi gitti. Yokladın mı çocuğu?
Bu ben de nasıl ağladım vallahi. Ciğerlerim yandı.
Bana anne diye geliyordu sana.
O benden daha çok acıdı.
He, ona geliyordu bana anne diye.
Çok acıdım.
O gün gördüm kucakladın, hayli ayrılmadın. Ondan sonra da hanımını kucakladı gördüm de.
He ayın işte 8'inde sınava girecek bağlı.
Uzmanlık sınavına mı? İnşallah boyu uzun ya olur.
He.
İnşallah girsin ah kızın gem.
He, hayırlıysa girin, hayırsızsa hiçbir zaman olmaz.
Sabahında, Sabahında kaynın biz diyalize giderken ekmek almaya gelmiş de iltiğin parası vardı 250 lira. Onu verdim. Taşa gittik tabi.
İyi, beni işe götür de şu askere peynir alayım ıcık.
Esas.
Vallahi diyor.
Gideceksin mi?
Gidecek.
Git, git canım oruç tutarken.
Gidecek, ben gideceğim, bu da gidecek mi?
Aşırengem gidemez aşırı ablan da mana itme.
Ne öğrenecek, o da gidecek, penye alacak, dimlik alacak, askere yemeni alacak.
İyi.
Ne öğrenecek ya?
He askere gidelim diye penye yemeli mi alalım?
Kız ne öğrenecek ya, gelenlere de alacak.
İyi vallahi. Ne? Çok geldiler mi?
Geldiler, Allah razı olsun.
Daha ben de varacağım.
Gelenden gelmeyenden de Allah razı olsun.
Ben varacağım aşırengeme. Bir sana bir şey aşırengeme uğrayacak. Annem maaş aldı da ayırdı paralarını.
Vallahi değil mi?
Dedi ah kızımla aşırıya gideceğim aşırama dedi.
Aman beni eksik gitme bak.
Seni mi? Kunniye götüreyim. Ha bir iki penye de ben alayım ne olacak? Canın sağ olsun ah kızın ge.
İşte diyorum ya gidecek karı yemen alınacak, penye alınacak, bir top dimilik alınacak, 2 milyar.
Bu bir top dimilik.
Ee,
Ben Mevlüt canımınkini ayarladım aldım. 5 top aldım. İkisini nişanlanca nişanlısına götürürüm. 3 topunu da askerine dağıtırım.
sen almışsın.
Aldım 5 top ben koydum. Neyse şey de.
Allah onu
Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize sevgiler, saygılar olsun.
Haydın arkadaşlar, benim evde daha işlerim var. Bunlar da çay ne içecekler, sohbet edecekler arkadaşlar. Ben evde devam ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Haydın. Evet takipçi arkadaşlarım. Burada 5-6 odun kırayım da. Sevgili dostlar. Sobamı dolduracak kadar kırayım 3-4 tane. Şöyle. Vallahi şu sobalar kalksa da şu odun kırmadan, kömür çıkarmadan kurtulsak. Yukarı tarafa doğalgaz gelse de döşesek doğalgazı da her şeyden kurtulsak dostlarım. Allah. Yakayım mı yakmayayım mı? Doldurayım mı doldurmayayım mı ama. Vallahi sevgili dostlarım, bir elim hastane, bir elim postane, bir elim ev, bir elim yemek, bir elim çay, bir elim mutfak. Vallahi. Ne olacağım? Kızın gibi de misafirliğe gelmiş de ondan da çekindik arkadaşlar. Hadi bana gene ne? Şuradalarmış da. Dedim kızın gel çekinelim dedim. Gel çek dedi. Çekildik. Takipçilerim. Ama yarım elma gönülüm. Ben herkesin çekinirim. Ne olacak sanki? El öpmeyin. Ağız mı kirlenir? Düdüklüyü koydum gittim sobanın üstüne dostlarım. Sobanın üstüne düdüklü dönmüş. Hele ki anam yanmamış yazık. Bir görseniz kimisine hep yanmış vallahi. Bu boğaz var ya, bu boğaz başa bela. Arkadaşlar. Allah başa bela bu boğaz. Çamya zor kırılıyor vallahi, şuna bak. Atayım öyle aman. Onu kim inceleyecek, sık dokuyacak.
Kırdım işte sevgili dostlarım. Şunu da kırayım, tamam. Kuva doldu. Kuva doldu, yeter. Allah. Yeter gayrı, tamam. İşte bitti, doldurdum, kırdım, koydum şura. Neyse takipçi arkadaşlarım. Kıymetli izleyicilerim, dostlarım, yeter. Birer kuva birer kuva kırıyorum. Bu da kömür tutturmadı mı? Soba kuvasının üstüne koyuyorum. Arkadaşlar hepsini birden kırmıyorum. Yine lazım oluyor. Bak mesela bir düdüklü yemeğe koydun sobanın üstüne. Atıyorsun, kalınca pişiyor. Sevgili takipçi dostlarım, ahbaplarım, bugünlük videomuzun daha sonuna geldik. Havalar bahar ayı ama yağımızla yanıyor, buzumuzla donuyor. Havalar iyi, serin de, yani serin dediğim sıcak, iyi havalar, yaz geliyor. Tarlalar, takanlar işleri başlıyor gayrı da. Hiç karı kışı görmedik arkadaşlar. İyice biz şöyle serpeleyiverdi. Ekmek sular gibi. Böyle oldu arkadaşlarım. Bugünlük videomuzun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin. Öncelikle sağlık değerli izleyicilerim, kıymetli seyircilerim. Haydi hoşça kalın, dostça kalın. Rafet'in Hayatı YouTube kanalına abone olup da beğeniler yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Sağlığınıza dikkat edin dostlarım. Haydi Allah'a ısmarladık.